Tinos Adası bu da. Tinos. Nedense Mikonos çok meşhur da bu Tinos daha büyük olmasına rağmen çok meşhur değil. Ama burada da turistik belde, turistik yerler var. Yunanlılar şu tepelerde tatil yapıyor yazları. Evet, buradan bu iki adanın arasından doğru gidince Sakız Adası ve Çeşme'ye ulaşacağız. dört saat sonra. Her hafta olduğu gibi yine bu uygun saatlerde Santorini, e, pardon, Mikonos Adası'nın yakınından geçiyoruz. Aynur Hanım, kulakların çınlasın. Gördüğünüz gibi bakın, yanaştığımız yerde de aynı yine bir yolcu gemisi var. Buraya yanaşmıştık. Burada işte şehri gezdik. Bu da Mikonos'un tam karşısındaki ee,